Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar, klasik sandık taktikleri yenilendi. Yine bir dilek tut gelmiş. Hemen size taktikleri söyleyeceğim. 5 tane taktiğimiz olacak arkadaşlar. Size bir hatırlatmada bulunacağım. Hani bunu ben kendim keşfettim. Diyelim set çıkmasını istiyorsunuz ya. Hani özellikle seti işaretlediğinizde arkadaşlar, yani bu destansları özellikle genelde şuradaki pembe setleri veriyor arkadaşlar. Yani kesin veriyor şu setleri. Silahta da herkes gidip şeyi işaretliyordur. Buz diyarı olmayanlar ya da olanlar da işte materyal için buz diyarını işaretliyordur. Benim tavsiyem birinci silahı işaretlemeniz arkadaşlar. Şuradaki Deniz Hasidi Vektör yazıyor ya. Bunu işaretleyin. Yani bir totem yapmış olacaksınız. Bakalım yani tutabilir çünkü birinci seti işaretlediğinizde genelde şu aşağıdaki setleri veriyor. Bana işte bir tanesi çıktı. Ben çok fazla sandık da açmıyorum. O şekilde siz de deneyebilirsiniz eğer olursa, yani istiyorsanız, silah istiyorsanız deseni şunu işaretleyin arkadaşlar. Şimdi hemen size birinci taktiği söylüyorum. Bu arada yeni bir setimiz geldi. Set çok efsane bir set arkadaşlar. Şöyle baktığınızda gerçekten hani kaskı olmuş mu derseniz kaskı çok şey değil. Şöyle uzaktan baktığımızda yani çok iyi durmuyor ama set çok iyi duruyor. Umarım bu set çıkar. Hemen birinci taktiği söylüyorum. Felaketler Efendisi seti. Gizemli dansçı başlığı, şuradaki başlık. Pembe mavi AKM arkadaşlar. Şu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz. Bunları da açış saatlerini tekrar vereyim. Belki yeni arkadaşlarımız izliyordur. Sabah 7-9, öğlen 13, ondan sonra akşam 19.20, gece 23.01 ve gece yarısı 4-5 drop rate saatleri arkadaşlar. Yani bütün sandıklar için geçerli olan saatler bunlar. Hemen ikinci taktiğimiz Felaketler Efendisi kaskı, Cupcake güzeli seti, Kılıç ustası Scarlet arkadaşlar. Şu şekilde çeviriyoruz, açıyoruz. Üçüncü taktiğimiz Siber Samuray seti, Cupcake güzeli kaskı, şapkası diye geçiyormuş. M400 buz diyarı arkadaşlar. Son seviye alıyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz, açıyoruz. Hemen dördüncü taktiğimiz buz ateşi seti.
Hayal Dünyası şapkası ve buz diyarımızı tekrardan aktif edip son seviye alıp çeviriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Son taktiğimiz Siber Samuray kaskı, Hayal Dünyası seti, Çorak Topraklar Kar 98 arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz, açıyoruz. Bunun 5 tane taktiği var. O saatler arasında açarsınız arkadaşlar. Bol şans diliyorum. Soracağınız soru olursa yorumlara yazın. Ben cevaplıyorum hepsine. Tek tek bakıyorum. Instagram'a gelin arkadaşlar. Instagram'ımız açıklama ve sabit yorumda olacak. Orada da işte çıkan mesela diyelim birinci taktikte hani özel sandıktan açmıştır. Üçüncü taktikte klasikten açmıştır. Ya da şu taktikte şunu çıkartmıştır diye storylerden paylaşıyorum. Sizin için de bir bilgi olmuş olur. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.